Aşkım doktor bir çocukla takipleşiyoruz. Onu nasıl etkileyebilirim? Hastalan. Hemen hastalan. Hastayım da ona. O sorsun sana neren, ne oldu, nere, neresi ağrıyor falan de. Şöyle dizini gö- ayağını göster. Ayağımdan girdi de. Ne o de, nasıl bir ağrı de, neye benziyor de tarif edeceksin. Bir yalnızlık sanki. Ama diyor ayağımda değil de dizime doğru yukarı çıkıyor. Yukarı çıkan ne de umutsuzluk, herkese güvenememe. Ondan sonra de ki sırtıma vuruyor sanki. Sırtımı yüklerim, geçmişim, hayallerim filan de. Ondan sonra diyecek ki sırtımı yok boynuma vurdu de ondan sonra. Boynunda ne hissediyorsun? Oradaki ağrıyı biraz tarif et derse evlenmek istiyorum. Hastayım filan de. O zaten tedavi yolculuğunu bilir. Artık şimdi normal bir erkeğe bunu söylesen doktor olmayan Mustafa'ya neren ağrıyor çıkartır sana ağrı kesici ve al kullan der. Doktor öyle mi? Gezdiği her noktayı bilir ama buraya geldiğinde direkt şeyde hastayım. Doktor.